Hamıya salam, mən Rəşad. Bugün bu videomuzda zombilerden savaşma ikinci bölümü hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi genişləndirdim buraya. Tamam. Şimdi ilk cadı qoyaq. Allah. Aa, iksir çıxdı. Qəşəng. Altın elmamızı yiyək. Skeletonlar döşəyə döşəyə döşəyə. Yanıyor yana skeletonlar. Evet. Nerede lan? Allah, yanıram. Oy oy oy. Elmas kılıncımız ne düştü onlarda? Hiçbir şey de düşmedi. Çok büyük bir şey düşmedi. Ve yanan zombiler. Lan yanıram. Lan sizi. Ya dayan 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 dayan. Aha. Şimdi büyük bir güç koyuram. Spider. Lan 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 lan. Buna biraz fena vururlar hakikaten. İndi ən pis fenası budur. Vurmaya xahiş elə. Allah! Mənə aşağı ata bilərlər görəsən. Lan lan! Harbiden ata bilir. Oha! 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 Atın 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 atın. Ah, attılar ama çok pis. Lan atın atın atın. Allah'ın belaları, atın atın. Atırlar mənə yerə hər saniyə, tamam. Hər saniyə atdılar məni yerə. Mən kreativə keçim. Creeper yumurtası yox imiş. Mən dedim ki, çok qəşəng ekstremal bir şey olsun. Kongre bura qarma qatışıq olub, altın elmamızı atlamışıq. Nə qədər burada creeper olub lan? Tamam, götür bunlara altın elmamızı at. Götür götür götür, zombi yumurtaları götür. Tamam. Elmas etimiz yeni. Hamısı yerində. Tamam, okey. Burada baxın, envanterimizdə qılıncımız və altın yumurtamız, zombi, pigman zat, skeleton. Ha, o yumurta iti, o yumurta zaten orada kalsın. Ben creeper yumurtası götüreceğim. Skeleton, skeleton neyse, <laughs> ayıp olmasın daha ne kadar. Tamam, neyse. Şunları da öldürək sonra. Dayan, altın elmamızı da yiyək derken burada çukur açtım. Düşərsə maldılar. Hakikaten ben o çukuru açıyorum ve kapışmaya başlıyorum derken Allah'tan yedim lan. Allah. Salaklar düşün. Pat diye koydum lan. Gel gel gel, hakikaten gel. Gel gel. Allah, ne oluyor lan? Aa, selamun ne yaparız? Oha, ne oluyor lan? Çikolata patlıyor. Her yer patlıyor arkadaşlar. Altın elmamızı yiyelim.
Evet, güzel. Kaşın altın elmamız yedi. Her yer. Aa, şeyler yok oldu. Torpaklar yok oldu lan. Götür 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 götür. Burada bir iğne ölmüş. Tamam. Zaten patlasa da bir tane ev düzeldi. 64 tane blok olmuş. Tamam. Creeper'lardan bir ev. Yukarıdan düşeceğim aşağı. Bu səsə eşidəcəyiz. Əgər bilməmişdirsinizsə GTA oynayır qardaşım. Onunla bir nə vaxtsa video çəkəcəm. Neyse. Yani neyse devam edelim. Bu dikelim şunu. Diş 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 diş. Lan bunu kır kır kır. Son blok. Lan düştüm ya. Salak gibi düşüyorum. Hakikaten ha. Ne salak gibi düştüm lan. Tamam. Teker teker creeper'lara koyuyorum. Lan patladı ya Allah'ım. Ya abi niye patladı ya bunlar? Abi bir biraz torpak lazım. Patlayın. Tamam, biraz da torpak oldu bizde. Video bakalım 4 dakika olmuş. Güzel, ara uzatalım biraz. Biraz uzatalım. Şurada topraklar var. Götür götür götür. Götür götür götür. Uzun bir toprak yapacağız. Evet, şurada patladan creeper'lar parts diye parts diye. Çıkartı da elədilər. Tamam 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 tamam. Lan biraz sesler gəlsin, harbiden üzr istəyirəm. Səsini kasarım şimdi kolonkanın. Neyse. Tamam. Dikelim. Olmadı. Tamam. Video durdurup tez yapıp geliyorum. Dostlar elədi tez creeperlərimizi qoyaq. Partlamaz inşallah bunlar. Tamam. Kaçan kaçan kaç. Uy, ürəyim düşdü. Lan patladı. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Creeper'lar şu an patladı birazcık. Ama neyse, burada biraz creeper patlasın. Patla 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 patla. Lan altın elmam yok. Ha, salak gibi az kala gidiyorduk. Tamam, 13 tane toprak ben de yeter, şu biraz basen kimi eləyək. Koy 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 koy. Nasıl şöyle salak gibi.